Herkese merhaba. Geride bıraktığımız seçim üzerine yapılmış hem en ilginç hem de komik sokak röportajlarını inceleyeceğiz. İyi seyirler.
Ben AK Partiliyim. Bugün seçim olsa yine AK Parti'ye veririm. Kemal Kılıçdaroğlu dediğiniz adam benden daha koyu AK Partili.
AK Partili mi?
Evet. Allah ondan bin kere razı olsun ki orada durduğu için Tayyip indiremiyor.
Niye AK Partili abim Kemal Kılıçdaroğlu?
Ya çekil bir çekil. 14 sefer, 13 sefer, 10 sefer yenilmişsin. Daha niye çıkıyorsun bunun karşısına?
AKP'li dayıların bile Kılıçdaroğlu'nun yanlış aday olduğunu düşündüğü bu andan seçim meçim bitti arkadaş, gerçeklere dönün diyen abiyle devam ediyoruz.
Abi nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Şimdi ağzımı bozacağım. Ekonominin amına koymuşlar. Sorumluya morumluya bana bahsetme. Bu ekonominin anası sikilmiş. 501 milyarla markete girirsen psikolojin bozuluyor, çıkıyorsan.
Türkiye son 20 yılın en yüksek seviyesinde geçiminde değerlendirir.
Değil mi? Üstünde bir tane şemsiye yok.
Hayır, ne olursa olsun. Hayır. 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 Ne olursa olsun.
Vatandaş refah içinde mi diyorsun?
Nasıl?
Refahlık mı var şu an? Huzur mu var? Refahlık mı var?
Bak arabaya bak. En düşük modeli ne? Bana onu göster.
Herkes de var mı?
Herkeste var.
Eşiniz mi?
Hayır bir saniye.
Sorar mısın kendinde var mı diye.
Var mı arabanız?
Ay, olsa şu halde olur muyduk?
Refah var diyor koca.
Evim var.
Boş konuşanlar çok kardeşim, sen gelire bak gelire.
Siz şimdi karı koca mısınız?
Evet.
Eşim.
Ben AK Parti'ye atıyorum, o CHP'ye atıyor.
Savunuyorsun da kendin var mı desene bir.
Tabii ülkenin malum durumu sadece seni beni etkilemiş değil. Tüm yurdu, hatta çocukları bile vurmuş durumda.
Ekonominin sorumlusu kim peki sence?
Bilmem abi. Ama Recep Tayyip Erdoğan olabilir. Ekonominin amına koydu abi.
Bu yanlış aday mevzusunun sonuçlarının aslında bu şekilde olacağının belirtileri gözümüzün önündeydi her sefer.
Koyuyor. Oğlum aday olma olma. Sen bu ülkede sevilen bir adam değilsin. Muhalifler bile sevmiyor seni. AKP'li hiç oy vermez. MHP'li hiç oy vermez. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik? Oğlum aday olma olma. Aday yırtacağım. Bak yırtacağım. Aday olma olma. Senlik işler değil, olma. Hayatımız sikilecek. Aday olma.
Sorun yaşıyorlar sürücüler.
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Demek ki neymiş?
Kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Demekle olmuyor bu işler.
Bu arada aramızda kalsın başkanım, kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Gençler bilsin.
<laughs> Kazanıyoruz.
Hele hele bunlarla hiç olmuyormuş. Şimdi de size kafayı yedirtecek güzel insanlar var sırada.
Abi ben vallahi görünmeyeyim de ben sokakta kalıyorum.
Nasıl abi?
Sokakta yaşıyorum ben. Ev yok ki.
Ha, kimi desteklersin kullanırsan?
Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Ölene kadar Tayyip. Çünkü ne dersiniz, ben 25 sene 30 sene önce tüp bulamadım. Bak şimdi aç değilim ama yalan yok. Sokakta yaşıyorum, aç değilim. Yani sokakta yaşayanlar normalde ölüyordu.
Böyle memnunsun halinden galiba.
Abi insanlarda yardımlaşma var.
Kim yardım ediyor sana?
Herkes mesela şimdi diyelim sen bir şey yiyorsun, alıyorsun, atıyorsun çöpe, onu ben alıyorum. O herkesin bir riski var.
Yani insan çöpe atınca sana yardım mı etmiş oluyorlar bir şeyleri?
Tabii. Yani istemek ortadan kalkıyor. Mantıklı değil mi abi?
Var mı oyunuzu alabilecek bir lider?
Abi oyunumuz AK Parti. AK Parti.
Son sözüm Allah bir Tayyip bir.
Allah bir Tayyip bir.
Bak Allah'tan sonra yok hayır bak Allah'tan sonra Tayyip'i tutuyorum bakın.
Peygamber var arada.
Peygamberimi de peygamberim olarak seviyorum.
Pekala.
Ama telefon numaramı verdim, adresimi verdiğim halde bir zerre kadar yardımı olmadı. Ama buna göre de yine de buna göre de seviyorum adamı.
Pekala.
Aşığım aşık.
Şu an yaşadığınız köyde elektrik su yok mu?
Kışın geldiği zaman elektrik yoktur. Su yoktur.
Peki yani, hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz AK Parti veriyoruz. AK Parti ölüme kadar AK Parti.
Orada seçilen vekiller köyünüzdeki elektrik ve su sorununu çözer misiniz?
Çözmüyorlar. Bize söylüyorlar, çözüyoruz ama yalan.
Aslında bu işe farklı bir açıdan bakarsanız bu kadar kolay kandırılabilen, bu kadar zor durumda olan insanlardan 20 yıldır ülkedeki bunca soruna rağmen bir tane bile oy alamamak gerçekten çok zor bir iştir.
Tam 1980'leri gördün mü? Yok. Hadi yeri git.
Ne vardı abi 80'lerde?
Dallama her bok vardı ya. Çöpünden tut anasının amına kadar pislik içindeydi ya. Bu
Kişilerle röportaj yapsanız daha iyi olmaz mı ya? Heh, al işte, al işte.
Boyuna bak.
Mal, mal, mal.
Buyur, buyur. Malın önde gidenesin. Boyun bir metre. Yürü git sen. Yürü git dallama. Sikim kadar boyun var. Bildiğini kendine sakla ya. Ramın kafası.
Tabii bizim kafalar bu halde olduğu sürece hiçbir şey değişmeyecektir.
Şunun altını özenle çizmek isterim. Bir sefer ortaya çıkan tabloyu böyle ağır bir yenilgi tablosu olarak görmek o asla ve asla benim kabul edeceğim bir şey değil. Sizin de kabul etmenizi doğru bulmam.
Karşısında banyo terliği bile olsa ona oy veririz diyecek kadar bıkmış olan halk bile seçmedi seni. 2018'de İnce, Akşener ve Demirtaş'ın aldığı oyları topladığınızda zaten senin şu an aldığın yüzdeye çok yakın bir sonuç çıkıyor. Ama neyse bunları boş ver. Hiçbir şey olmamış gibi Twitter'dan Pendik Spor'u tebrik etmeye devam.
Bul ev ev, ben ev arıyorum, bana bir ev bul.
Bu, bir dakika, ben bu soğanla patatesle bu Türkiye'yi satan şerefsizdir. Satmam, satmam ulan satmam, satmam.
Bunlar artık şaşırmamak gerek. Patatese soğana satmadık belki evet ama başka bir şeylere satmış olduğumuz kesin.
Sizin adayınız kimdir?
ايش احكي؟ سوري. سوري.
Suriye, Suriye.
Suriye, Suriye.
Irak, Irak.
Irak mısınız?
Irak.
Filistin أنا.
Filistin, Filistin.
Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Burada.